Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Bugün biraz takılak. Gelin size biraz manzara göstereyim. Latiş, Ayşo, gidek mi? Hadi koş. Durun arabayla gidek. Ya da nereye gidek? Hadi gel. Dışarı gidek o zaman. Şşt, şşt, şşt. Gelin gelin size şey göstereyim size. Behlül'ü göstereyim size, Behlül. Behlül gel gel gel. Behlül manitasının ismi neydi? Behlül. Behlül'le Bihter. Gel gel gel. Küçük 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 küçük. Gel gel Behlül gel. Bihter gel. Gel sizi bir görsünler, gelin bak nasıl yakışıklı, zillerine bakın. Behlül, Bihter gel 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 gelin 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 gelin. La deliye düşse bunları yiyeceksin değil mi? Bunları sen yersin değil mi? Behlül. Havalar soğudu ya. Havalar soğudu. Hayvanlar hepsi keyifsiz. Niyeyse. Behlül. Al topa. Hayvanlar hepsi soğudu. Vallahi hepsi kötü oldu. Daha da gidelim dışarıya. Behlül, Bihter. Kuşlar falan. Hepsi soğuk. Daha dışarı gidelim. Ayşe yürü. Latte'nin bugün sporunu yapacağız. Birlikte Latte, ben Ayşe spor yapak. Şimdi kenardan direkt bahçeye. Ayşe koş. <laughs> Fırlamalar yap. Yürü yürü Ayşe yürü koş. Koş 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 koş. <laughs> Baboşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Biz biraz burada oynayak, siz burada takılın biraz. Koş Ayşe, koş. Aferin Ayşe, aferin Ayşe. Koş. Bak, topunu oraya bırakmış. Topu oraya bırakmış. Bak ben şimdi onun geçmişine tüküreceğim. O bilerek yapıyor. Beni kandıracak. Ayşe koş, Ayşe koş, Ayşe koş. <coughs> La ilahe illallah, Muhammed Resulallah. Latiş. Latiş. Hadi yap tuvaletini kızım. Hadi yap tuvaletini, gezme. Gel buraya. Latte. Git topunu al gel. Koş. Nereye bıraktıysan al gel. Yürü. Nereye bıraktın? Yürü. Nereye bıraktıysan oradan al gel.
Al gel. Topu nereye bıraktın? Nereye bıraktın topu? Yürü, topu nereye bıraktın? Koş. Nereye bıraktın oradan al. Yürü. Koş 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 koş. Orada orada orada. Yürü. Orada. Ara nerede? Yürü, topun nerede? Sıpa biliyor. Beni kandıracak. Yürü. Şimdi gelsin. Buralarda bak yeşillendi topraklar. Sulandı. Bu sene su boldu. Hayat inşallah iyi gidiyor sizde. Vallahi bizde ne olsun. Ne kadar şükür etsek azdır. Binler şükürler olsun. Uğraşıp gidiyoruz. Biraz takılsınlar. Biraz takılsınlar. Öyle hemen spor olmaz. Isınsın. Bak aşağı bak bak bak. Bak sanki orada su yok. Gidiyor oradan su içiyor. Ayşo. Cacık iyiyim. Bak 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 bak. Aha. Bak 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 bak. Latte bak hiç umursamaz. Bak hiç umursamayacak. Bak. Ayşe ne diyor bunlar? Ayşe ne diyor bunlar? Hiç umursamıyorlar. Aferin Latteş. Aferin kızıma. Koş direkten dön gel. Çabuk direkten dön gel. Koş. Koş. Makina makina. Ağza verdi mi bitti. Ayşe bunlar ne yapıyor? Buna niye bağırıyor? Aferin sana. Oo, aferin kızıma. Hop. Aferin sana. Hop. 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 Koş. Baba baba. Şşt. Aferin Latte. Topu bırakma bırak. Asla gidiyor da. Ayşe sen burada ne geziyorsun? Yardım etsene Latte'ye. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hop. Hop. Aferin kızıma. Hop. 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 Tık. Hey. Hop Latteş. Hop Latteş. Hop Latteş. Hop Latteş. Hop.
Yes. <laughs> Hop. Geçen gün ayağını burktu. İlaç. Şşt, şşt, şşt. Karışmayın çocuklarıma. Kaçolama karışmayın. Sakin olun ya. Ne yapıyorsun ya? Aferin kızım. Şimdi iyi. Bir tane sağ olsun bana şey gönderdi. Karton yağı diye bir yağ gönderdi Mersin'den. Aha suya girdi. Kirletecek yani ha. Ciğeri yanıyor. Buradan Elif'e selamlar, sağ olsun kanton yağı gönderdi bana. Sürdüm, ilaç da kullandım. Biraz daha iyi ama spor yaptırmasam, spor yaptırmamam lazım ama, yormamam lazım ama spor yaptırmasam da strese giriyor. Canı sıkkın. Of latte, of. Kendi kirlettin latte. Kendi kirlettin latte. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Devam mı? Tamam mı? <laughs> Ayşe'nin kıyafeti nasıl? Ayşe'nin kıyafeti nasıl? Bak bugün pazartesi. Ayşe bak kravatını takmış. Aynı üstüne göre. Kendi ayarlamış. Bugün mesai başladı. Cumartesi pazar çok yoruldu valla. Misafiri çoktu. Ayşe cumartesi pazar her yerden, Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından bile geldiler Ayşe'yi. Ayşe dün çok çalıştı. Bugün keyfi yerinde. Hop. Bir tek bu havalarda tavuklarım hasta oluyor. Ölüyorlar. Ona bir şey yapamıyoruz. İlaç da aldım, şey de yaptım ama. Aferin, tamam yeter. Takıl biraz. Hadi yeter, yeter biraz takıl. Enerjisini aldık. Birazdan gidek, şey de yapak, ilaç da vereceğim. Ha, dinlen biraz, dinlen kızım. Bu mor, bak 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 havalara bak, bak havalara bak, bak havalara bak, bak havalara bak. Havalara bak, bak bak bak, kangal mısın sen? Sen kangal mısın? Sen kangal mısın? Şimdi herkes diyor ki la her şey tamam da bak Ayşe nasıl her şeyi yaptırıyorsunuz? Ayşe bizim genel müdürümüz mü? Ayşe buranın genel müdürü değil mi Ayşe? Ayşe bir şey yaptığımıza gerek yok ki, adam artık almış başını. Az önce gördünüz mü? Geldi hiç umursamıyor bile. Ama orada ben şey yapsaydım desem latte latte aman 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 aman. Latte stres yapardı, hiç gerek yok. Onlar havlar gider ya. Şey yapmayacaksın. Sen ne dinliyorsun oğlum? Sen sen kameraya sokmak için her şeyi yapıyorsun ya. Sen gidip gezsene biraz. Ayşe.
Sen sen kameraya sokmak için her şeyi yapıyorsun ya. Baba baba gel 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 babaya gel babaya koş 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 gel babaya gel babaya gel babaya seninle spor yapalım hop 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 koş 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 hop gel <laughs> koş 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 hop bir de dön hop aferin Ayşe <laughs> aferin Ayşe aferin Ayşe hop aferin Ayşe aferin Ayşe <laughs> aferin koş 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 hop dön aferin sana Ayşe aferin sana Ayşe <laughs> Ayşe Latte'yi kıskanıyor, onun gibi eğitim yapmaya çalışıyor. Aferin sana. Aferin kızıma. Koş. Koş. Koş Ayşe. Koş. Aferin sana. Hop. Aferin. Hop. Koş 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 koş. Aferin sana. Aferin sana. Hop. <laughs> Hop. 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 <coughs> Ayşe. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Ayşe bir topa sevdiremedim. Topa sevdirseydim yırtmıştık. Sen sen kirletti ya. Sen sen kirletti ya. Ha şimdi hava da soğuk, nasıl kurulayacak bu? Eve gidelim mi? Yeter mi? Daha da eve gidelim. <coughs> Al topu eve gidelim. <coughs> Ne var ne var? Valla ben de artık sizi özleyeyim ama diyen video orada bir yaz, yazıyorsunuz. Abi video. Vallahi haklısınız ama benim de zamanım fazla yok ki. Ancak atabiliyorum. Bak yetmiş tane köpek var orada. seksen tane köpek var. Hepsini çıkartıyorum. Hepsine bir gezme turu yapıyoruz. Ancak bu saate geliyoruz ki ne üst kalıyor ne baş kalıyor. Hemen üstüm başımı temizliyorum ki video çekeceğim diye. Her zaman köpekçi adam temiz olur mu ya? Kirlenir. Zaten temizse bilin ki o bir şey yapmıyor. Hadi gidelim eve yavaştan. Yeni yavrularımız geliyor. Of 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 zirve. Ayşe yavaş. Ayşe yavaş kızım. Ayşe'nin yavrularını merak ediyorsunuz. Ayşe'nin yavruları hepsi gitti yurt dışına. Bir tane bayan hepsini götürdü Almanya'ya. Dedi orada götüreceğim. Ayşe'yi çok seviyor Ayşe ayranı. Dedi çokların hepsini istiyorum. Götürdü. Çokları mutlu, mesut orada yaşıyorlar. Keyifleri yerinde. Hadi yavaştan eve. Hadi çocuklar. Hadi yavaştan eve. Latiş. Şimdi bundan sonra hepsi çıkacak. Gio çıkacak. Mia çıkacak. Latiş koş. Koş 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 koş. Dön gel. Çabuk. Çabuk dön gel. Çabuk. Direkten. Direkten dön gel. Çabuk. Aferin sana. Bir daha dön. Bir daha dön. Dön bir daha dön. Dön. Orada direkten dön gel. Direkten. Hop.
Direkt demesem anlamıyor. Kardeşime desem kardeşim der hangi direkten? Aferin sana. Bırak. Buradan dön gel. Buradan dön gel. Diğerinden. Aferin sana. Hop. Artık Türkçeyi çözdü adam, Türkçeyi. İtaatla ilgili bir şey değil. Hop. Hop. Ama çok seviyor. Ölüyorum bunun ikisine. Gama ayrı zaten. Gama zirve. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin aşkıma. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin. Yoruldun. Gidek mi eve? Eve gidek mi? He? Doğumdan sonra kendini iyi topladı Latte ya. Bir tek ayağında şey vardı. Gel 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 ayağa bakma Latte. Koş. Koş koş koş. Ayağı gösterin, merak ediyorlar. Gel. Bak a burada bir şişme olmuş. A burada. Bir hap kullanıyorum, bir de kontrol yağı kullanıyorum. Siliyorum, siliyorum, siliyorum. A, on, şimdi yorulduktan sonra götüreceğim, süreceğim. A burası biraz çok şişikti. Şimdi biraz daha indi. Bir de şimdi ben buraya şey yapıyorum. Bir T L var ya, bir T L'yi buraya koyuyorum, üstünü sarıyorum. Kontrol yağı sürdükten sonra bir T L'yi de buraya koyuyorum, sarıyorum. Çocuk gidiyor orada yatıyor. O yağ kuruyana kadar bekliyorum. Çünkü ağzıyla ısırır. Ondan sonra çıkartıyorum çocuktan. İnşallah Allah kimsenin çocuğuna zeval vermesin. Kaza vermesin. Olursa da aklınızda olsun. Kontrol yağı iyi, kemiğe iyi. Bir de yalıyor malıyor, bezen sarıyorum onu. Daha da Ayşo gel, gel babaya. Koş koş koş. Ayşo koş babaya. Koş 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 babaya, hemen veda ediyoruz. Latte gel buraya. Latte gel. Latte koş. Koş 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 gel. Gel sarıl. Gel sarıl. Gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hadi Latte eve. Hadi eve koş. Koş koş. Ayşe koş. Ayşe koş. Aferin size. Aferin size. Koş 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 koş.